Arkadaşız. Ve birçok çıkacak arkadaşlarımız da var maalesef. Bizim çıkışımızla, sendikalı oluşumuzla birçok şey değişti. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz içeride çalışırken bordrolarımız part-time yatırılıyordu. Bir öğrenci gibi gösteriliyorduk maalesef. Gece 10'lara, 11'lere, 12'lere kadar çalışırken. Ama biz çıktıktan sonra şu an bordrolar 1800, brüt olarak o kadar güzel fiyatlarla gösteriliyor ki bu bizim direnişimiz de oldu. Ama ben diyorum ki sadece bizim direnişimiz de olmasın. Bu haftada bütün arkadaşlarımız bize ses versinler, bizimle olsunlar. Çünkü bizler emekçiyiz. Patronlar sadece kendilerini düşünür. Ben bunu her seferinde dile getirdim. Onlar sermayeyi kazandıkça bizlere değer verirler. İşlerine geldikçe biz onların kardeşleriyiz.
Yaşasın onurlu direnişimiz! Yaşasın onurlu direnişimiz!
Şunu söyleyeyim, ben içerideyken patron bana kardeşim derdi. Ama ansızın 7'ye çeyrek kala bana hiç sormadan bir kapının önüne koydu. O da sendikalı olduğum için. 8 yıl emek verdiğim iş yerinden hiçbir şey sormadan ve bugüne kadar hiçbir ihtar almadım. Ama sendikalı olduğum için, anayasal olan hakkımı aradığım için kapının önüne koyuldum. Ama bundan gurur duyuyorum. Çünkü emeğimi onların eline bırakmadım. Ben emeğimin karşılığını istiyorum. Deri işinde kadınlar maalesef ki çok, tekstil hayatında da var ama deride kadınlar daha çok eziliyorlar. Ya erkeklerle aynı işi yapıyorlar ama ücrete geldiği zaman onlar düşük alıyorlar. Çünkü kadınlar. Kadınların işi o kadar zor ki. Maalesef mobbing davası diyorlar. Tacizi gören kadınlar, ikinci plana bırakan kadınlar, sessiz kalan kadınlar. Kocaların sözlerini dinleyip de susup geri planda kalan maalesef onlar. Ama çalışmaya gelince en önde çalışan kadınlar. Emek mücadelesinden çok veren kadınlar. Bu haftada inşallah onlar beni duyuyordur. Ben burada arkadaşlarımla 143 gündür direniyorum. Tek bir kadın olarak ama bununla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Çünkü direnişin kadını erkeği olmaz. Ben içeride çalışırken kimse bana kadın gözüyle bakmıyordu. Teşekkür ediyorum. İnşallah diyorum ki onlar da gözlerini açarlar ve görürler bu direnişi. Hep beraber güzel bir şekilde haklarımızı alarak en güzel şekilde iş yerlerimizde çalışırız. Biz Punto'yu yıkmak istemiyoruz. Orada güzel bir şekilde anayasal hakkımızı alarak, haklarımızı alarak insanca muamele görerek çalışmak istiyoruz. Patronlar bizi koyun gibi gütsünler, izin vermiyoruz. Vermek istemiyoruz, vermeyeceğiz de. Çünkü biz emeğimizin karşılığını alarak insanca yaşamak istiyoruz, çalışmak istiyoruz. Ve bunu başaracağımıza da inanıyoruz. Bu arada bize birçok direniş alanından gelip de destek veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tek tek isimlerini söyleyemiyorum. Diyorum ki yaşasın onurlu direnişimiz ve sonuna kadar direneceğiz. Teşekkür ediyorum.